Tükürük bezi rahatsızlıkları nelerdir? Tükürük bezi rahatsızlıkları esasen her zaman tükürük salgısı ile ilgili bir konu olmayabilir ama ilk başta tükürük bezinin bir rahatsızlığı varsa hemen akla geleceklerden birisi tükürük akımında bir azalma, tükürük yapımında bir sorun olması şeklindedir. Ki bunlar ağız kuruluğuyla kendisini gösterir. Ancak çok sayıda tükürük bezi olduğunu bilirsek, yani 3 tane, 3 çift büyük tükürük bezi var. Sağda kulak önünde, çene alt arkasında, çene alt ön kısmında toplamda sağda 3, solda da aynı yerlerde 3 tane var. Yani 6 tane büyük tükürük bezi var. Aynı zamanda binlerce küçük tükürük bezi var, çok küçük. O halde genellikle bir tanesinin bir sorunu varsa hepsinde aynı anda sorun demek olmayabilir. Ama bazen hepsini etkileyen hastalıklar var. İsimlerini vermeyeceğim çünkü çok kafa karıştırıcı isimler. Ama bazı hastalıklarda tükürük bezlerinin tamamının salgısında bir azalma ortaya çıkabilir. Bir de bir tane tükürük bezinde bir sorun ortaya çıkabilir. Şimdi bir tane tükürük bezindeki sorunların başında taşlar geliyor ve bazı enfeksiyon hastalıkları, mikrobik durumlar geliyor. Bunlardan sonra da tümör dediğimiz hastalıklar ortaya çıkabiliyor. İşte bunlar bir kişinin hekime başvurmasını gerektiren durumlardır. Ve bu durumda biz eğer bir taşla ilgili bir izlenim ediniyorsak bunu o tükürük bezinden tükürük gelmeyişini anlayabiliyoruz. O tükürük bezinde yemek sırasında, yani oturduğunuz yemek yiyorsunuz, o sırada hop burada bir şişme ortaya çıkıyor. Çünkü tükürük bezi salgı yapıyor ama yollar tıkanmış olduğu için arka tarafta bir anda trafik ortaya çıkmış oluyor. Bunlar bize çok tipik bir tıkaç olduğunu ve büyük olasılıkla da taşa bağlı bir tıkanma olduğunu işaret eder. Enfeksiyon hastalıkları biraz daha farklıdır. O bölgede kızarma, ateş, ısı artışı, bazen tükürük yerine iltihap akışı görebiliyoruz. Bazen de bunlar olmaksızın kaba kulak şeklinde bir veya bir başka virüs hastalığı şeklinde tükürük bezine sadece bir şişmeyle kendisini gösterebiliyor. Bunlarda da hekim tarafından ayırıcı tanının gerçekleştirilmesi ve o yönde bir yol izlenmesi gerekir. Son olarak da tümörlerden söz edecek olursak, tümörler o tükürük bezinin hangi tip tümörü olduğunu anlaşılması, özellikle de kötü huylu tümörlerse, yani kanser şeklinde bir durum ise bir an önce üzerine gidilmesi önem kazanır. Bu durumlarda gecikilmeden hekime başvurmanızı öneririm.